Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, yapay zekaya e, en güçsüz, topluluk tarafından en beğenilmeyen en güçsüz savaşçıyı soracağız. E, ve bu savaşçıyla arkadaşlar oyunda oynayacağız, kazanmaya çalışacağız. E, hatta yapay zekadan bir tane görev isteyebiliriz. O görev dışında da oynayabiliriz. E, bakacağız. Bütün karakterlerim var zaten. E, hangisini söylerse oynarız, ne istiyorsa oynarız. E, arkadaşlar o zaman hemen hızlıca soralım. E, Çünkü kısacası Brawl Stars'ın en güçsüz karakteri nedir dedim. Evet, e, topluluk görüşlerine göre, genel çizgiye göre Dynamike, Shelly, Bull gibi karakter genelde güçsüz ve meta dışı olarak kabul ediyor. Özellikle yüksek seviyeli maçlarda. Nasıl lan? Dynamike. Yürü git, imkanı yok. Ben karşı çıkıyorum bunu. <laughs> Eminim derse ayıp yani. Heh, Haziran iki bin yirmi beş verileri. Clancy, bence de Clancy öyle. Pam. Hmm, Pam de genel düşük. Ee, Pam ve Clancy diyorsun. Dynamike hakkında güncel veriler. Dynamike orta zayıf olabilir. Win rate. Onun win rate yüksek ki yine. Çok düşük değil hani. Topluluk bazlı Haziran yirmi beş haritası. Hmm, Clancy. Clancy. Clancy aga. Clancy, Pam, Emz, Fang. Hmm, çeken zayıf tarafından. En güçsüz Clancy. Clancy, Pam, Dynamike demiş. Clancy en kötü. Düşük aktiflik, ortalama, meta dışı ama oynanabilir. Dynamike'ı neden bu kadar düşük koymuş ya? Dynamike iyi bence. Tamam, Clancy ve Pam oynayacağız. Bana Clancy ve Pam için görev ver. Evet, bir görev versin, beğenmezsek kendimiz yaparız. Clancy ile bir maçta en az beş rakip yok et. Tamamdır. Clancy ile bir maçta en az beş rakip yok et. Takım arkadaşın yardım etse bile. Takım arkadaşın yardım etse bile beş rakip yok edeceksin. Ee, Pam ile üç farklı maçta toplam. Oğlum bu çok basit vermiş. Tamam, okeyim ben buna. <laughs> Ha, basit olanı severiz. beş rakip yok et. yirmi bin hasar. Tamam. Evet arkadaşlar, oyuna geldik. Ee, şimdi topluluk tarafından en güçsüz görülen karakter Pam ve Clancy yemiş. Öncelikle görevimiz Clancy ile, çünkü en kötü Clancy demiş. Ee, şuradan en çok kupaya göre sırala, Clancy en aşağıdaydı zaten. Bu arada Clancy altı rankmış, <laughs> onu söyleyeyim. Bot maçı verecek muhtemelen. Görevimiz bayağı kolay olacak yani. Ee, savaş topunda beş rakip çok rahat yok edebileceğimizi düşünüyorum. Yok edemezsek de e, yapacak bir şey yok. Hadi deneyelim. Savaş topunu yok, yok edemezsek e, tek hesaplaşmada deneyeceğiz. Efektleri kapalıymış. Oyunda ses efekti olmayacak. E, bir sonraki maç açacağım arkadaşlar ona. Ama hesap bayağı gelişti ya. Ondan bayağı mutluyum. Ee, şimdi beşlin oyun çok fazla kasıyor. Ee, oyun çok fazla kasıyor, evet. Ee, bu arada Clancy yedi level. Belki on bir level olsa yine daha fazla iş yaparım da. Şu an yedi level olması bayağı benim için dezavantaj. Öleceğim muhtemelen. Şöyle bir tane geri kaçayım.
Hmm, topu neden bana? Abi onu çalma. Lan bizim adam, bizim adam bot herhalde. Anlamadım. Neden oynamıyor ki? Neyse bir kilimizi aldık bari. Kafada bir kilimiz var. Ee, künye doluyor. Tamamdır. Şuna bir ulti çakayım. Şöyle şuradan bir abi yok yok edemedim. Neyse iki tane kilim var kafamda. Tamamdır. Çok rahat bir iki kilim var. Ee, şimdi üç maç. üç maç yerine bir maçta bence e, yirmi bin hasar vermeye çalışalım bu arada arkadaşlar. Çünkü çok kolay olur. Hayır, ulti ulti bastım. Ba efekti çıktı, basmadım. Ultim olması lazım. Oyun. Var değil mi ultim? Ultim var, tamam. Sadece efekt çıktı. Ee, sıkıntı yok. Şimdi e, böyle çok oynamadığım karakterler de oynarken zor oluyor bir tık e, arkadaşlar. Çünkü oynamadığım karakterlerle oynamak zor yani. Yapacak bir şey yok. Maisie, Buster. Bizim adam adlı kişi zaten hiçbir şey yapmıyor. Abi şu görevi kazanayım. Tamamdır. Çok iyi bir şekilde öldürdüm. dört kilo oldu diye biliyorum. Şöyle arkadaşlar. Bu arada Clancy yükselince harbi çok güzelmiş. Atamayacağım muhtemelen. Çok yanlış bir hamle yaptım. Ee, arkadaşlar gol, helalsin. Helalsin. Cidden helalsin. Ben harbi çok yanlış bir hamle yaptım. Bu arada Clancy'nin şu şeyde kalması çok iyi olmuş. Bu arada beş kill çok rahat aldım. Hatta altı yedi kill bile almış olabilirim. Ee, tamam öl. Abi internet yapma ya. Kasma işte ondan dolayı oluyormuş. Neyse. beş kill aldığımı düşünüyorum killim çalınmadıysa. Tam olarak yedi kill almışım arkadaşlar. Kill'e oynadığım için e, oyunu kazanmak amacıyla değil de kill'e oynadım. yedi kill normal tabi. E, güçlü bir maç vermedi. Yani bu karakteri düşünün, kırk rank olsa yedi kill alır mıydık yine tartışılırdı. Ama karakterde yedi seviye bir yandan bakarsak. Şimdi Clancy görevimizi tamamladık. Pam'le görevimize geçelim. Videoyu çok da uzun tutmak istemiyorum. Pam burada. Hangi kostümleri var? Pam tatilde borsacı. Ben borsacı Pam'i kullanacağım. Cephane çalar. İyi böyle. Tek hesaplaşmada ne yapacaktık? yirmi bin hasar değil mi? Yine savaş topuna girelim. Veririz her şekilde ya yirmi bin hasar üç maçta. Kolay bir görev bence. Bu da tamamlanabilir. Ee, tamamlanabileceğini düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar videonun ortasına geldik şu an. Ee, muhtemelen abone olup like atmayı unutmayın. Ee, çünkü bu aralar düzenli video yani e, sıra sıra düzgün videolar atmaya başladım. Düzgün derken düzenli yani. Hmm, gerçekten abone olup like atarsanız daha fazla düzenli video atarım. Çünkü e, videolar beğenildikçe ben de atmak istiyorum yani. E, siz beğenin, ben atayım arkadaşlar. Son video mesela bayağı beğenildiği için e, bu videoyu çektim. Çünkü e, beğenmişsiniz yani. E, çok da diyecek bir şey yok. Yani siz beğendikçe daha fazla video gelecek, o kadar.
Ee, ölmeyeyim. Öldüm. Şey tutar orayı. Helal olsun. Topu da uzaklaştırdı ölmeden önce. Hmm, zor olacak bir tık. Abi cephanesini çalsam da kalenin içine girdi. Yapacak hiçbir şey yoktu. Hmm, bu arada yirmi bin hasar tek başına verdiğimi düşünüyorum ben bu maçta. Bayağı vurdum. Baksana beş bin beş bin. Harbiden bayağı fazla vurdum. Ben bu maçta bence yirmi bin hasar vermişimdir. Ama çok net bir şey de söylemek istemem. Bu arada harbiden güzel. Güzel güzel. Ee, şöyle yanlış, çok yanlış sıktım bu arada. Hmm, tamam tamam. Muhtemelen bu maçı evet kaybedeceğiz. yirmi bin hasar vurmuş muyumdur? beş bin hasar geçen maçtan. beş bin iki yüz kaç beş bindi. Bu maç yirmi iki bin direkt ve bu görevimizi de tamamladık. üç maç olmasa bile iki maçta tamamladık. Ee, videoyu çok uzatmadığım için burada bitireceğim arkadaşlar. Ee, şimdi bir bakayım. Ee, yok. Bir şeye bakmaya gerek yok arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Pam'le görevimizi yaptık. Clancy ile görevimizi yaptık. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Ee, bir sonraki videoda muhtemelen aklımda bir fikir var. Ee, yani çok aradaki video sayısı çok uzamaz. Ee, bir iki güne yine yeni video gelir arkadaşlar. Ee, çünkü video fikri direkt aklımda. Hatta bugün bile çekebilirim. Arda arda videoları atabilirim. Arda arda dediğimde e, mesela diyelim hmm, bir gün bunu atarım, ertesi gün onu atarım. Ee, öyle arkadaşlar. Neyse çok uzatmayayım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.